İş Planı. FLP İş Planı'nın adım adım açıklamasına hoş geldiniz. Bu iş alanındaki en karlı kazanç planını sizlerle paylaşmaktan dolayı çok heyecanlıyız. Bu plan, mevcut ihtiyaçları ve geleceklerini güvene almak için gelir edinmek isteyenleri ödüllendirmek için hazırlanmıştır. Bunu gerçekleştirmek için elbette iş ahlakına uygun bir ortam gerekmektedir. Planımız 3 temel prensibe dayanmaktadır. İlki, kullan ve paylaş. Buna göre ürünleri kendiniz kullanıp deneyimlerinizi diğer insanlarla paylaşırsınız. İkincisi, çabanın birleştirilmesi. Buna göre diğer insanları bu işe yönlendirerek kazancınızı büyük çapta artırmanız söz konusudur. Son olarak da başkalarına bu iş planını öğreterek kendi finansal özgürlüğünüzün limitlerini arttırın. İş planını kişisel ve grup kazançlarını açıklayarak başlayalım. Distribütör başvuru formu. Ücretsiz distribütör başvuru formunu doldurarak distribütör olabilirsiniz. Başvurunuz onaylandıktan sonra 3 temel hakka sahip olursunuz. 1. Sponsorluk yapma hakkını elde edersiniz. 2. %30 indirimli ürün alabilmenizi sağlar. 3. Kazanç planında anlatılacağı gibi prim kazanma hakkınızı başlatır. Yeni distribütör. Formunuz onaylandıktan sonra yeni bir distribütör olarak %30 indirimli fiyatla, yani toptan fiyattan şirketten doğrudan ürün alırsınız. Ürünü müşterilerinize satarken %43 kar elde edersiniz. Örneğin toptan fiyattan 700 euroluk ürün alırsanız, bu ürünleri müşterilerinize 1000 eurodan satarsınız. Karınız 300 eurodur. Bu da ürün için ödediğiniz 700 euronun %43'üdür. Doğrudan satın alma. Ürün satın almak çok kolaydır. 7 gün 24 saat şirketin web sitesinden sipariş verebilirsiniz. Siparişler en geç 2 gün içerisinde teslim edilir. Toptan fiyattan en az 50 euroluk sipariş verebilirsiniz. Kariyer seviyenizi yükselterek gelirinizi arttırabilirsiniz. 4 kariyer basamağı vardır. Bunlar supervisor yardımcısı, supervisor, müdür yardımcısı ve müdürdür. Kredi puanı edinerek bu kariyerleri elde edebilirsiniz. Kredi puanı. Kredi puanı her ürüne biçilen değerdir. Bu değerler ürün alınıp üst kariyer için gereken puana ulaşırken birikir ve otomatik olarak üst kariyere çıkarsınız. İş planında kullanılan 5 tip kredi puanı vardır. Bunlar kişisel, yeni kayıt, aktif, müdür dışı ve liderlik olarak adlandırılır.
Bu eğitim süresince size bunları daha detaylı olarak açıklayacağız. Bir kredi puanı 160 euro artı KDV toptan satış fiyatına eşittir. Perakende kar örneğine dönecek olursak, aldığınız 700 euroluk ürün yaklaşık 4 kredi puanına eşittir. Kariyerde yükselmek için kredi puanları mevcut ay ve önceki takvim aylarının toplamı göz önüne alınarak hesaplanır. İş planımızın büyük avantajlarından biri de herhangi bir kariyere çıktığınızda asla alt kariyere düşmemenizdir. Yani kariyerde kalmak için belli miktarda satış, iş hacmi yapmanız gerekmez. Kişisel kredi puanlarıyla supervisor yardımcısı kariyerine çıkarsınız. Kendi adınıza ürün alınca kişisel kredi puanı elde edersiniz. Birbirini takip eden 2 ay boyunca, örneğin Ocak ve Şubat ayları boyunca 2 kişisel kredi puanı elde edince kariyerde supervisor yardımcılığına yükselirsiniz. Elbette 2 ay beklemek zorunda değilsiniz. Bir ayda, hatta bir günde bile gereken kredi puanlarını elde edebilirsiniz. Aslında pek çok distribütör her biri 2 kredi puanı değerinde olan taç paket alarak bunu yaparlar ve hemen supervisor yardımcısı kariyerine çıkarlar. Ek olarak bu paketler indirimli olduğundan işinize başlamak için ekonomik bir yoldur. Supervisor yardımcısı olarak 2 ek hakkınız vardır. İlk olarak %43 perakende karınıza ek olarak tüm kişisel satışınızdan prim alırsınız. Bu prim kendi adınıza aldığınız tüm ürünlerin perakende fiyatının %5'i kadardır. Örneğimize göre bu 50 euro ek kar anlamına gelir. FLP iş planının en büyük özelliklerinden biri de tüm primlerin perakende fiyat üzerinden hesaplanmasıdır. İkinci yeni hakkınız yeni distribütörlere sponsorluk yapıp distribütör ağı oluşturabilmenizdir. Kurduğunuz ekipten elde edeceğiniz kredi puanlarına müdür dışı kredi puanları adı verilir ve bunlar iş planında üst kariyerlere çıkmanızda kişisel kredi puanlarınıza eklenerek size yardımcı olur. Birbirini takip eden 2 ayda grubunuz ve siz 25 kredi puanı kazanırsa supervisor kariyerine yükselirsiniz ve bundan sonra tüm kişisel satışınızdan %8 prim alabilirsiniz. Kendi yaptığınızı distribütörlerinize de yapmalarını öğreterek yeni distribütörler kazanırsınız ve ekibiniz büyümüş olur. Grubunuz birbirini takip eden 2 ayda 75 kredi puanı değerinde iş hacmine ulaşırsa müdür yardımcısı olursunuz ve kişisel satış priminiz %13'e çıkar. Başlattığınız kopyalama süreci doğal olarak kendini tekrar eder, ekibiniz büyür ve satışınız artar. Birbirini takip eden 2 ayda 120 kredi puanına ulaşınca müdür olup satışınızdan %18 prim kazanmaya başlarsınız.
Yeni distribütör primi. Şu ana kadar kişisel satış sonucunda kazandığınız primleri açıkladık. Şimdi grubunuzdaki diğer distribütörlerin satış hacmine bağlı olan çeşitli primleri nasıl aldığınızı açıklayalım. Bunların ilki yeni distribütör primidir. Bu prim, size doğrudan bağlı olan yeni distribütör satışının toplamı üzerinden bu yeni distribütör, supervisor yardımcısı kariyerine varana kadar ödenir. Onların satışına yeni distribütör kredi puanı denir. Bu kredi puanları daha sonra açıklayacağımız aktif kredi puanınızın bir parçası olarak sayılırlar. Bu primin oranı kişisel satışımızla aynıdır. Supervisor yardımcısı için %5, manager için %18'dir. Grup primi. Yeni distribütörleriniz supervisor yardımcısı olunca yeni distribütör priminin yerini grup primi alır. Onların kredi puanları sizin kredi puanlarınıza eklenerek kariyerde yükselip teşvik almanıza yardımcı olurken ayrıca perakende değeri üzerinden prim alırsınız. Grup priminin miktarı sizin prim oranınızla sponsoru olduğunuz üyenizin prim oranının arasındaki fark kadardır. Örneğin %18'lik müdür kariyerinde olsanız ve %5'lik supervisor yardımcısı üyeniz varsa, o supervisor yardımcısı ve grubunun toplam iş hacmi üzerinden %13 prim alırsınız. %8'lik supervisor üyeniz varsa, o supervisor ve grubunun iş hacmi üzerinden %10 prim alırsınız. %13'lük müdür yardımcısı üyeniz varsa, o grup üzerinden %5 prim alırsınız. Benzer bir şekilde müdür yardımcıları da doğrudan üyesi olan supervisor yardımcılarından ve altlarındaki gruptan %8 prim, supervisor ve onların grubundan %5 prim alırlar. Supervisor'lar da supervisor yardımcısı ve gruplarından %3 prim alırlar. Grup primine hak kazanma. Grup primine hak kazanmak için bu primlerin elde edildiği ayda kişisel olarak aktif olmak zorundasınız. Bir takvim ayı boyunca 4 kredi puanlık işlem hacmine ulaştığınızda aktif sayılırsınız. Bu çeşitli şekillerde kazanılabilir. Öncelikle tüm kişisel kredi puanlarınız aktif kredi puanları olarak sayıldığından bir takvim ayı boyunca kendi adınıza 4 kredi puanlık sipariş verdiyseniz o ay aktif sayılırsınız. Ancak unutmamalısınız ki daha önce belirttiğimiz gibi yeni distribütörleriniz tarafından kazanılan kredi puanları da aktif kredi puanınız olarak sayılır. Bu yüzden o ay içerisinde bir kredi puanlık sipariş veren yeni bir distribütör varsa aktif kabul edilebilmeniz için kendi adınıza 3 kredi puanlık sipariş vermeniz yeterlidir. Bu örneğe göre aktif kabul edilebilmeniz için kendi adınıza sadece bir kredi puanlık sipariş vermeniz gerekmektedir. Yalnız şunu unutmamak gerekir ki aktif kabul edilebilmeniz için en az bir kredi puanlık kişisel sipariş vermeniz zorunludur.
Bu yeni distribütörleriniz 4 kredi puandan fazla sipariş verdiklerinde bile zorunludur. Bu yüzden aktif kabul edilebilmeniz için en az biri kişisel olan 4 aktif kredi puanlık siparişiniz olmalıdır. Gözden geçirme. Kişisel ve grup kazancındaki son aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Şimdi FLP iş planının şu ana kadarki kısmını anlayıp anlamadığınızı test etmek için sizi aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplamaya davet ediyoruz. Yeni bir kariyer kazanmak için bir distribütörün kaç aylık kredi puanları toplanır? A. 1, B. 2, C. 3, D. 4. Doğru cevap B şıkkı. Distribütörler birbirini takip eden 2 ayın kredi puanlarının toplamıyla kariyer kazanır. Grup primine hak kazanmak için kaç aktif kredi puanına ihtiyaç vardır? A. 1, B. 2, C. 3, D. 4. Doğru cevap D şıkkı. 4 aktif kredi puanı sizi aktif distribütör yapar ve grup primi alabilmenizi sağlar. FLP, distribütörlerine ödenecek primleri hangi fiyat üzerinden hesaplar? A. Toptan fiyata göre. B. Perakende ile toptan fiyat farkına göre. C. Tavsiye edilen perakende fiyata göre. D. Tavsiye edilen perakende fiyattan kargo masrafının düşülmesine göre. Doğru cevap C şıkkı. Tüm primler tavsiye edilen perakende fiyat üzerinden hesaplanır. Bir distribütör en az ne kadar sipariş verebilir? A. 1 kredi puan. B. Toptan fiyattan 50 euro. C. Perakende fiyattan 50 euro. D. Toptan fiyattan 160 euro artı KDV. Doğru cevap B şıkkı. Bir distribütör minimum toptan fiyat üzerinde 50 euro artı KDV sipariş verebilir. Bir kredi puan ne kadardır? A. 160 euro artı KDV toptan fiyat. B. 160 euro artı KDV perakende fiyat. C. 50 euro toptan fiyat. D. 100 euro toptan fiyat. Doğru cevap A şıkkı. Bir kredi puan toptan fiyattan 160 euro artı KDV'dir. Supervisor yardımcısı olabilmek için kaç kredi puana ihtiyaç vardır? A. 1, B. 2, C. 3, D. 4. Doğru cevap B şıkkı. Supervisor yardımcısı olmak için 2 kişisel kredi puanına ihtiyaç vardır.
Ne zaman bir distribütör başkalarına sponsorluk yapabilir? A. Distribütör başvuru formunu imzaladıktan sonra. B. İlk siparişini verdikten sonra. C. Supervisor yardımcısı olduktan sonra. D. Bir kredi puan sipariş verdikten sonra. Doğru cevap C şıkkı. Bir distribütör, supervisor yardımcısı olduktan sonra başkalarına sponsorluk yapabilir.